Kim demiş yaş 35 yolun yarısı eder, diye. Yeşilçam'ın en kıdemli oyuncularından Nubar Terziyan'ın yaşı, bugün 2x35'tir ve dimdik ayaktadır. Sinemaya girdiği 1947 yılından bu yana 300'ün üzerinde filmde oynamıştır. Nubar Terziyan, 1936 yılında evlendi, 40 yıllık eşi Katerin Hanım'ı kaybettikten sonra, bütün sevgisini iki torununa veriyor. O gün Feriköy'deki evinde karşılıklı konuşurken, hemen önünde, halının üzerinde oynayan torunlarından gözünü ayırmıyor, bir yandan da anlatıyordu. 40 yıl aynı yastığa baş koyduğum eşimi, bundan 4 yıl önce kaybettim. Şimdi, oğlum Berç'in çocukları, benim en büyük desteğim. Bir gün elden ayaktan düşersem, bana onlar bakacak. Biri bir koluma girecek, öbürü elimden tutacak, dolaştıracak. Kimseye muhtaç olmadan yaşayacağım. Nubar Terziyan bunları anlatırken, kuşkusuz acı tatlı birçok anı, film şeridi gibi gözlerinin önünden geçiyordu. 1910 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Nubar Terziyan, 12 yaşında kendini tiyatronun içinde bulur. Gençler Temaşa Heyeti adını taşıyan Ermeni tiyatrosunda sahneye çıkmaya başlar. O günlere dönerken, bizim ailenin asıl soyadı Alyanaktır, diyordu. Ancak tiyatro ve sinema seyircisi beni Terziyan soyadı ile tanır. Benden 2 yaş küçük kardeşim Onnik, yıllardır Fransa'da ressamlık yapıyor. Fransa'ya hiç gitmedim, yalnızca mektuplaşıyoruz. Ben bu topraklarda, Türk bayrağı altında doğdum, yine bu topraklar üzerinde öleceğim. Tiyatroya tam 25 yılımı verdim. 1947 yılında da Efsuncu Baba filmiyle kamera önüne geçtim. Nubar Terziyan, rol aldığı filmler arasında ayrım yapmıyor. Benim için rolün küçüğü büyüğü yoktur. Hepsini severek oynarım, derken yüzüne tatlı bir gülümseme yayılıyor. O arada aklımıza, bunca yıllık uğraşıdan sonra eline ne geçtiğini, neler kazandığını sormak geliyor. Hemen öğreniyoruz. Ki elini yana açarken, şu gördüğün daire ve öldükten sonra gömülmek için bir mezar diyor. Bir dairem var oturuyorum, gömüleceğim yeri de biliyorum. Bundan daha büyük mutluluk olur mu? Nubar Terziyan, bir asıra yaklaşan yaşantısında, para yerine gönül kazanmak istemiş, bunu da fazlasıyla başarmış. Ve bizlere bunu küçük bir örnekle açıklıyor. Çok param olsaydı ne yapacaktım?
Hadi tutun bir araba alacaktım, o da kapının önünde duracaktı. Şimdi köşeye çıkıp dolmuş beklerken önümden kim geçse, buyurun Nubar Bey deyip arabasına davet ediyor. Parası olanın bir, bilemedin iki arabası olur. Ama gönül insanı olursanız bütün her şey sizindir. Sinemada parayı starlar kazanır. Biz o çok para alanların çevresini sarar, onların biraz daha şöhrete kavuşmasını sağlarız. Devlet sağ olsun, borçlanarak emekliye ayrıldık. Geçinip gidiyoruz işte. O arada sizlere küçük bir sır verelim. 70 yaşındaki Nubar Terziyan bundan 2 yıl öncesine kadar kar kış demeden yılın 12 ayı denize girermiş. Pek nadir içtiği sigarasından bir tane tüttürürken, ancak artık bıraktım diyor. Eşimin ölümü benim için yıkım oldu. Onun sağlığında da evin düzeni böyleydi. 1944 doğumlu olan oğlumuz Berç'i 1970 yılında gelinimiz Alice'le evlendirdik. Karin ve Lilian adlı iki torun sahibi olduk. Şimdi bütün sevgimi onlara verdim. Onlarla birlikte mutluyum. İşte Nubar Terziyan'ın acı tatlı bir dolu anıyla örülmüş 70 yıllık yaşamı böyle. Bizleri kapıdan geçirirken, arkamızdan, Tanrı izin verirse bir asrı tamamlayacağım diye sesleniyordu. Bu yazı TV'de 7 dergisinin 3 Mart 1980 tarihli sayısından alınmıştır.